Merhaba arkadaşlar. Android programlama için Java ve X M L'de son dersimize gelmiş bulunmaktayız. Bu son dersimizde kodlama ve pratik üzerinde duracağız. Burada kodlamanın nasıl olduğu ve pratiklerin nasıl yapıldığı üzerinde sizlerle bilgi paylaşımında bulunacağız. İlk olarak ekranda göründüğü gibi main X M L açıldığında onun bir görsel olarak karşınızda görüyorsunuz. Yani ekranda main X M L nasıl görüneceği gösteriliyor. Aşağıda iki tane düğüm, düğme görebilirsiniz. Graphical Layout ve Main X M L. Şimdi ise Main X M L'i tıklayarak açıyoruz. Şimdi karşımıza gelen View elementlerinin class'larıdır. Tırnak işareti içinde olan uzantılar ise bizim Properties sekmesinde değiştirdiğimiz view'lerin özellikleridir. Properties sekmede yaptığımız değişiklikleri burada da yapabiliriz. Mesela text view içeriğini değiştirelim. Örnekte text view yazdık. Bu text view'i kayıt edip Graphical Layout'u açıyoruz. Burada MyScreen X M L'i değiştiriyoruz. Yani dört tane buton ve bir yazı ekliyoruz. X M L kodunu projeye kopyalayıp yazabiliyoruz. Aşağıdaki görülen kodlar bizim kodlarımız oluyor. Burada projeyi çalıştırıyoruz dört tane buton ekledikten sonra. Gördüğümüz gibi dikey pozisyonda tüm butonlar normal şekilde görünüyor. Burada emülatörde C T R L F on ikiye basıyoruz. Ekranın pozisyonu yatay şeklini alıyor ve bizim dördüncü butonumuz ekrana sığmıyor. Yani bizim yapmamız gereken dördüncü butonumuzu ekrana sığmasını sağlamak. Bunun için de bir tane layout daha ekliyoruz. Bu layout bizim butonları yatay pozisyona yerleştirecek bir elementtir. Etkileşimsiz dikey pozisyonda dikey layout kullanacak ve yatay pozisyonda yatay layout kullanacağız. İlk önce yeni bir klasör oluşturuyoruz. Res layout land ve onun içinde MyScreen X M L dosyası. Bu dosyayı yatay pozisyonda kullanırsak sığmayan butonumuzu oraya sığdırmış olabiliyoruz. Bunun için ilk önce klasör oluşturmak için res klasörü farenin sağ düğmesine basıyoruz. Ekranda görüldüğü gibi New Folder, Folder Name, Layout Land seçeneğine tıklıyoruz. Devam ettikten sonra yeni bir X M L dosyası oluşturuyoruz. Bu X M L dosyasına aşağıda bulunan kodları yazdıktan sonra Finish, Finish tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi kodlarımız başarıyla çalışmış oldu ve layout'taki dördüncü butonda ekrana sığarak düzgün bir şekilde kodlarımızı çalışmış olduk ve pratiğimizi göstermiş oluyoruz. Arkadaşlar, bizim dersimiz bu kadar. Hepiniz beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.